Bugün sizlerle birlikte erik ağacına çıktık. Yani sizlerle birlikte derken. Yanımda Ali var. Ali'yi tanımayan.
Abisiyim.
Evet. Abim sayılıyor.
10 yıldan beri tanışıyoruz. Kardeşiz.
Bebeklik arkadaşımla.
Evet arkadaşlar, burada eriklerimiz var.
Evet, yükseklik bu kadar biraz fazla. Yani bizim için fazla değil ama.
Yani 2 metre falan.
Yani o kadar da abartacak bir şey yok
Evet arkadaşlar, burada bir sürü eriğimiz var böyle.
ve şu an erik ağacında olduğumuz için rahatsız çünkü herkes şurada Hacer teyzemler var. Yani annemin arkadaşı. Bunun da.
Bakın burada sonsuz eriğimiz var.
Evet, Lason. Aa, alttan delinmiş.
Hepsini ben topladım.
Bakın şuradan delinmiş. Kaka yapıyor.
Neyse bir şey olmaz.
Bağlarız. Evet, çok güzel şu an. Çok eğleniyoruz biz Ali'yle.
Evet arkadaşlar. Öleceğiz birazdan, haberimiz yok.
<laughs> Sağ ol.
Al erik. Siz de ister misiniz? Alınız, tamam.
<laughs> Bu arada erikler aşırı güzel, bal gibi.
Ben de. Mükemmel bal gibi. Meylin çeksene bana bak.
Hı.
Yukarıya çıkacağım. Yukarıya çıkacağım biz.
Ali yukarı çıkıyor.
Evet.
Ben yemek yiyorum. Ben yemek yiyorum.
Yamuk oldum.
Hadi osurma.
Ne?
Yok bir şey. Ali ben nasıl geleceğim? Videoyu durdurup geleyim mi?
Yok sen gelme.
Niye?
Gelme. Anam. Ölüyordum.
Birazdan Ali düşecek arkadaşlar.
Ölüyordum arkadaşlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar, buradayım. Ben şu an 2,5 metredeyim. En yüksek benim. Evet arkadaşlar, biraz daha çıkıyorum sizin için. Melik ölürsem takipçiler için dersin.
Ne?
Ölürsem takipçiler için özlerim.
<laughs> Takipçim yok ki benim.
Benim var 52 tane.
Benim yok arkadaşlar, bana da abone olun.
Ve sana abone olacağım. Evet arkadaşlar. Sonra ayağa kalkıyorum. Evet arkadaşlar, bu dünyada kalkınma başlatıyorum. Aa! Aa! Ölüyorum.
Var mı?
Bayağı kalkınma başlattım arkadaşlar.
Birileri bize şey yapmış da kanka. Ay Ali. Birileri gelmiş. Bunlar ağacın sahibi mi?
Bir saniye bakayım ben. Biliyorum ben abi sahibi tanıyorum.
Hı? Ya, ağacın sahibi izin veriyordu.
Veriyor.
Arkadaşlar sorun yok. Bu arada bu kadar erik toplamayın derseniz biz buranın sahibini tanıyoruz. Yani ben tanımıyorum ama bu tanıyor. Yani bana da izin veriyor. Yani ikimize de izin veriyor. Değil mi?
Yani
Bahozlara da falan izin veriyor. Bahozlar dedim ya şey.
bizim arkadaşlarım.
Aynen. Bunun kankileri.
Agalarım.
Evet. Evet şimdi çıktık. Sadece erikler falan bakın şurada görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın bu.
Yatıyorum arkadaşlar.
Şunlar.
Hadi
Ve ben şimdi onları almaya gideceğim. Ali beni çeker misin?
çekerim.
Tamam, götümü göster.
Tamam.
Evet, bugün şimdi şuraya çıkacağım. Nasıl çıkacağım bilmiyorum.
Geçiyorum.
Ay şu sopayı çeker misin?
Nasıl çekeyim?
Ya bilmiyorum. Arkadaşlar 2 saat oldu ve hala şey yapamadık. Sopayı indirmeyi başardık. Erikler de şurada. Ali götürecek.
Düştü biraz.
Ali çantayı götüreceğim.
Bayağı düştü erikler.
Çantayı götürmek. İçinde su falan var.
Arkadaşlar eriklerimiz bayağı düştü.
Tamam mı?
Tamam.
Bu arada şey part 2'ye yani gider miyiz ya? 10 dakikalık falan çekeriz. Şu an 4 dakika oldu. Çantayı nereye takayım? Çantayı şuraya takayım. Yok, çanta oraya takılmaz ki.
Geliyorum arkadaşlar şimdi. Gelip bana biraz
Ben burada tek kaydım. Dur şimdi dur. Ben bunu nereye takacağım? Bir dakika arkadaşlar. Ali çıkınca açacağım videoyu.
başlatma.
Başlattım.
Ya niye başlatıyorum?
Niye? Neyse arkadaşlar, başlattım videoyu. Birkaç kez durdurduk.
Şimdi nereye takabilirim ben bunu? Buradan mı?
Ben sana bir müsaade vereyim istersen.
Hı hı.
Şu an incecik dalı tutunuyorum bak ya. İncecik dalı tutunuyorum derken ayağıma bak, şu ayağıma. Bakın arkadaşlar şuradayım ama kalın bir dalı daha tutunuyor. Yani şey ayağımı koydum.
Nereye takabilirim ben bunu?
Ay biri bizi çağırıyor sandım Ali, çok korktum.
Ben de.
Koşmuş.
Şimdi nereye koyabilirim?
Ay boş yeri çekiyormuş. Özür dilerim arkadaşlar. Ali iyi misin?
Yok.
Ali ayağım bak kayacak gibi duruyor.
Ya yok bana bir şey olmaz.
Uf.
Ben bu ağaçları 45 kere elimden çıktım. Ne hatırlamıyor musun? Ben bu ağacı 45 kere elimden çıktım. Bir kere ayağım kaydı o kadar.
<laughs> Her yerin açıldı.
Ayaklarım. Ya Meylin ne yapıyorsun?
Göstermedim oralarını. Yani şey atletim falan gözükmüştü sadece. Çekmedim, merak etme. Hatta videoyu izlerken görürsün.
Meylin.
Tamam mı? Ay!
Bir saniye Meylin.
Ben ne yapayım Ali? Arkadaşlar bir dakika. Ben başlattım. Evet arkadaşlar. Beni göster. <laughs> Şimdi ben çıkacağım. Nereye çıkacağım da
Evet arkadaşlar.
kafam birazcık takıldı ama sorun yok.
Şöyle bayağı yukarıdayız.
Evet.
Arkadaşlar düzgün gözüküyor mu?
Düzgün gözükmüyorsa da
Bakın arkadaşlar şöyle bayağı yüksekteyiz şu anda. 2 metre falan. Arkadaşlar burada telefon elimden kayıyormuş. Evet arkadaşlar Meylin burada. Sansür şuraya.
ay sen yapıyorsun. Ne?
Bir şey yok, bir şey yok. Evet şöyle çıkıyor Meylin şu anda arkadaşlar. Ben de onun
Oh şükür. Temiz bir hava alacağım şimdi.
arkasından geliyorum biraz. Evet göstermeyelim.
Biraz. Yapma yapma.
Evet arkadaşlar burada Meylin.
Bu arada arkadaşlar ikimizi hep sevgili sanıyorlar ama biz abi kardeşiz. Kardeş. Ananın.
O telefon düşüyordu Meylin.
Küfür ettiğim için özür dileyim arkadaşlar. Ah.
Evet arkadaşlar Meylin burada.
<laughs> Şimdi dur bir rahat bir yere oturayım.
Meylin poz ver. Al.
Evet şimdi Ali çıkacak. Ali Backrooms'a Backrooms'a gidiyor Ali'cim. Ali ben şurada bir tane erik gördüm. Alacağım, canım çekti erik.
Tamam, çok fazla erik var zaten, alırsın.
Üstler. Aha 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 Ali kamerayı tutman lazım. Ali burası hepimizi taşımaz.
Meylin ben alt daldayım.
Hı?
Ben alt daldayım bir kere.
Sen biraz daha alta geç sen.
Nasıl alta geçeyim?
Ya biraz daha alta geç.
Meylin bunun bir tık daha altı.
Şey durdurdun mu videoyu?
Hayır.
Ne?
Hayır.
Yok. <laughs> Tamam sen rahat bir yere otur. Tamam mı?
Nasıl oturayım?
Beni oradan çek. Bak Ali ben şimdi şu an çok korkuyorum.
Evet arkadaşlar şu anda Meylin burada. Oturdum ben de. Arkadaşlar benim oturduğum yere bakın. Çık çık çık. <laughs> Evet arkadaşlar.
İstiyor mu erik?
Yok, benim ağzımda var bir tane.
Tamam. Bakın kütür kütür. Hiç temizlemenize bile gerek yok. En sevdiğim şey meyve de erik bu arada. Çok şanslıyım. Ama bak şurada bir var bir tane. Aldım. Biraz zor oldu. Ya niye beni hep çekiyorsun? Kendini de çek.
Evet arkadaşlar. Böyle. Çıkalım hemen. Evet arkadaşlar ben kırdım buraları.
Ali Nisa'yı görünce ince tamam mı? Ben buradan bakacağım.
Tamam. Evet arkadaşlar şöyle kendimi çekiyorum biraz. Oturayım arkadaşlar.
Vallahi mi Ali kendini mi çekiyordun?
Evet.
Oh my god.
Şöyle arkadaşlar. Bir saniye yatayım.
Ali'nin götü.
Hırkam takıldı. Bir saniye. Aslında hırkaya gerek yok ama annem verdi.
Wow.
Evet arkadaşlar yatıyorum bakın şu anda. Şöyle yatıyorum.
Aa iki tane erik buldum.
Vallahi ama.
Ha istiyor mu?
Yok istemiyorum ben.
Tamam.
Bakın arkadaşlar burası erik cenneti arkadaşlar bakın.
Ana.
Görüyor musunuz netlesin be. Bakın arkadaşlar erik cenneti. Şurası da erik cenneti arkadaşlar bakın. Full erik dolu burası. Evet arkadaşlar şöyle. Bakalım bir erik var mı? Erik yokmuş arkadaşlar burada. Bak şimdi. Şöyle. Şurada bir yerde olması lazım arkadaşlar. Bakın burada. Elim kesildi bu arada biraz.
Nerede bakalım erikler?
Çok güzel.
Erikler neredesiniz?
Bende var bir tane, vereyim mi?
Yok, ben kendim toplayacağım.
Tamam.
Göstermek istiyorum takipçilere. Yok ama neyse.
Ali burada bir sürü erik var.
Evet arkadaşlar, bakın şurada erik buldum. Bakın burada. Evet arkadaşlar, şöyle. Erik.